Evet, bir önceki videomda biliyorsunuz fonksiyon sayısını bulmanın formülünü nasıl elde edeceğimizi gördük. Orada da saymanın temel ilkesini kullanmıştım. iki bin on dört Y G S sorusunda da hemen hemen aynı. E, size bırakıyorum. Önce ne yapıyorduk? Sizler çözüyorsunuz. Yani durdurdunuz videoyu. Sonra beraber benim çözümümle karşılaştıralım. Evet, e, A kümesi, hemen şöyle bir A'yı çizersek bir, iki, üç elemanları, yani tanım kümesi, buna da değer kümesi diyorduk. iki, üç, dört ve beş. Tanım kümesindeki elemanlar değer kümesiyle eşleştiren fonksiyona f dedik. Bakın bir kural verilmemiş. Fonksiyonun kuralını bilmiyorum. Yani bir ne ile eşleşiyor onu bana söylememiş. Ama bana çok önemli bir şey söylemiş. Her A eleman, bu her sembolümüzdü. Tanım kümesindeki her eleman için şu şartı sağlayan kaç tane f fonksiyonu tanımlanabilir diye sormuş. Şimdi ben diyorum ki o zaman her tanım kümesindeki her eleman için, yani A'yı bir kabul edersem bir için diyorum. bir artı F A, yani birin görüntüsü. bir, ben burada ikiye de getirebilirim. Çünkü bir ile ikinin toplamı üçtür. altıdan küçük eşit olma şartıyla. Bunların hepsini toplayın. bir, üç, bir, dört, bir, beş. Yani hepsi olabiliyor mu? Evet. O halde F A'nın burada alabileceği değerler iki, üç, dört, beş. Yani kaç alternatifi var? dört alternatifi var. Hemen devam ediyorum. Aynı şeyi bu sefer A eşit iki için konuşacağım. ikiye ilave edeceğiz. Neyi? F A'ya, yani F ikiyi. ikinin görüntüsü ne olabilir? ikiye iki ilave edebilirim. Bakın aynı şeyi burada devam ediyorum. iki artı F iki küçük eşit altı dediniz. F ikinin alabileceği değerler konuşuyoruz. iki, dört oluyor çünkü. üç olursa beş, dört olursa altı. O halde iki, üç, dört. Kaç alternatifiniz var? üç alternatifiniz var. Aynı şeyi son olarak üç için yapıyorum. Tanım kümesindeki her eleman için. Yani üç artı F üç. Nereden küçük eşit olacak? altıdan. Hemen düşünelim. F üç. F üç, üçün görüntüsü iki olabilir, üç olabilir. Başka şansı yok. O halde iki tane alternatifi var. Bunlar aynı anda olduğu için, değil mi? Aynı anda olduğunda saymanın temel ilkesinde çarpma kuralını uygulamıştık. O halde hepsi çarparsak istenen cevap yirmi dört olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, bu sorumuzda da iki bin on yılının L Y S sorusu. Sizden üçün görüntüsü isteniyor.
Ne yapıyorum? Tanım kümesinde demek ki bir üç sayımız var. üç acaba neyle eşleşmiş? E, eşleştiği y değeri daha doğrusu istenen. Biliyorsunuz x virgül y şeklinde. X'imiz üç, y ne? Hemen ne yapıyorum? Burada direkt x yerine ne koyarsam burası üç yapar. Göremiyorum. Göremiyorsam bunu üç eşitliyorum. Bakalım neymiş o x değeri. Her zaman bildiğiniz içler dışlar çarpımı bu şekilde x'i bulacağım çünkü. Evet, x'i buldum. Eksi iki. Gerçekten x yerine eksi iki koyduğunuzda şurayı eksi üç yapıyor. Aşağıya da eksi bir yapıyor. Yani üç değerini elde ediyorum. O halde x yerine iki koyarsam nasıl iki? Pardon, eksi iki. O halde x yerine eksi iki koyarsam artık f üçü elde etmiş oluyorum. Ve onun görüntüsünü de direkt elde edeceğim bu şekilde. Unutma, eksi varsa parantezi sakın ola ki parantezi unutma, hata yaparsınız. Evet, dört artı iki artı iki. O zaman doğru cevabım sekiz. Demek ki üçün görüntüsü sekizdir ya da f üçün değeri sekizdir diyebilirsiniz. Evet, yine aynı sene iki bin on L Y S'de yine bir fonksiyon sorumuz var. Bu sefer tanım aralığı sorulmuş. Şimdi bir fonksiyonun tanımlı olduğu hangi x değerleridir? Yani tanım kümesini sizden istiyor. Hemen durdur videoyu, kendin çözmeye çalışıyorsun her zaman söylediğim gibi. E, bir kere kökün derecesinin çift olması, bunun reel olması için ben biliyorum ki kökün kuvveti yazılmadıysa ikidir. Yani çift. Bu içinin ne olması gerekiyordu? Sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Reel olması için demek ki sıfırdan ancak ve ancak kullanalım. İçinin sıfırdan büyük eşit olması gerekiyorsa o zaman gelin aynısını burada yapalım. Ve bu bir mutlak değer olacak. Eşitsizlik kısmı olmuş oluyor. iki solda kalsın. Mutlak değer x artı üç. Nereden küçük eşit? ikiden. Şimdi ister sayı doğrusu çizebilirsiniz. iki burada kritik noktadır. iki ve eksi iki değil mi? ikiden büyük olabilir mi bunun içerisi? Hemen şöyle bir düşünün. Olamaz diyorsunuz değil mi? Burası olabilir mi? Eksi ikiden küçük burası mesela eksi üç veya eksi dört. Olamıyor. O halde sadece olan aralık bakın şu aralıktır. Yani bir sayıdan küçük eşitse mutlak değer, o zaman bunun bakın kritik noktaları o aralıkta, yani eksi iki ile artı iki arasındadır. Direkt içi eksi ikiden büyük eşit, ikiden küçük eşittir. Demek ki şu içi bu aralıkta olması gerekiyor ki bu mutlak değer küçük eşit olsun. Eşitsizlik çözerken artık x'i yalnız bırakmak için her tarafa ne ilave ediyorsunuz burada? Eksi üç değil mi?
Böylelikle x yalnız kaldı. O halde x'in alacağı tanım kümesindeki aralık eksi beşten büyük eşit, eksi birden küçük eşit olacaktır. Cevabımız eksi beş kapalı, eşitlik varsa kapalı, aralık reel sayı değil mi? Reel sayı sayılamaz, sonsuzdur. Onun için liste yöntemini yazamazsınız. Her zaman aralık kavramıyla ifade edersiniz. Evet, iki bin on üç Y G S'de yine böyle bir soru var. Bu eşitliğin diyor ki sağlanan hangisidir? Bu eşitlikleri sağlayan bu fonksiyonlardan hangisidir? İşte seçenekler sadece bir, sadece iki, bir ve iki, bir ve üç, iki ve üç gibi seçenekler oluşmuş vaziyette. Yine durdurdunuz, yine sizler çözüyorsunuz. Şimdi ne yapıyorum? Ee, F A artı B. Bir kere f fonksiyonunda hemen deneyelim isterseniz. X yerine A artı B koyarsak birinci için şu an yapıyorum. F ya da şöyle hemen yazalım mı? F A çarpı F B demiştik değil mi? F fonksiyonunda x gördüğün yere elma yazarsan iki elma. iki katı çünkü. O zaman A artı B yazdığıma göre iki katı. F A iki katı, iki katı. Sizce bu buna eşit midir? Tabii ki eşit olmadığını siz de kanaat getirdiniz. O halde birinci için alabilir miyim? Hayır, böyle bir eşitlik sağlanmıyor. Gelin şimdi ikinci için konuşalım. F A artı B, F A çarpı F B dedik. Kuralımız ne? iki üzeri x. Yani iki üzeri x dediğim yere A artı B gelmiş. X dediğim yere A gelmiş. X dediğim yere F B yani iki üzeri B olacak. Tabanlar aynıyken çarpma işleminde üstler toplanır. Burada eşitlik sağlandı. O zaman iki kesinlikle bu eşitliği sağlar. Hangisi sağlar diyorduk? iki. Acaba üç de sağlıyor mu? Gelin bir de üçe bakalım. üç için de aynı şekilde F A artı B, F A çarpı B olacak. Yani x kare. X'in karesi olarak y görüntüsü. O zaman A artı B'nin karesi. F A yani A kare. Bu da B kare. Bu buna eşit değil. O halde tek doğru cevap yalnız iki olacaktır. Evet, yine iki bin on altı L Y S sorusu var. Sorumuzda şunu söylüyor. Her x yani sıfır dahil değil ama üç kapalı aralığındaki tüm reel sayılar sonsuz değil mi? Bu aralıkta sonsuz sayımız var. Bu aralık için fonksiyonun kuralı iki x artı bir olarak verilmiş. Yani doğrusal bir fonksiyon aslında. Yine her x reel sayısı için fx, fx artı üç eşitliği sağlanıyor. Sanki periyodik fonksiyonlarda bakın burada periyot aslında üçtür. Her zaman üç ilave ettiğinizde aynısına denk geliyor. Periyot tekrarlama demektir. Buna göre f altı artı f yedi artı f sekizin değerini bulun demiş. Hemen yine durdurdunuz videoyu ve çözmeye başladınız.
Şimdi F altı hemen diyorum ki her üç ilave ettiğimde eşit. O zaman üç çıkaralım. F üç. Neden? Sizin altı bu aralıkta tanımlı değil. Bu aralığa tanımlanacak şekle getiriyorum. F üç bu aralıkta evet üç dahil. Bakın kapalı. Aralık kavramı. O halde F üç dediğime göre x gördüğüm yere üç yazabilirim. Kuralımı direkt görüntüsünü buluyorum bu şekilde. Evet, F altıyı bulduk. yedi. Sıra geldi F yediye. Ne yaptık? yedi bu aralıkta değil. Bu aralığa gelecek şekilde hep üç çıkarıyorum. dört de bu aralıkta değil. Bir üç daha çıkardım. Evet, F bir. O halde F bir benden istenen cevap olacak. Yani x gördüğüm yere bir yazıyorum. O aralıkta olduğu için buradan da F birin değerini bulmuş olduk. O halde burası da üç. Sıra geldi F sekize. F sekiz için de aynı durum söz konusu. dört çıkarıyorum. Pardon, üç çıkarıyorum değil mi? Periyodik demiştik. üç ilave edilmiş hali. üç çıkarırsak F beş. F beş bu aralıkta değil. Bir üç daha çıkar. Evet, F iki bu aralıkta kuralımı x gördüğüm yere iki yazıyorum. Bunların toplamı istenen cevaptı. O zaman doğru cevap Ceyhan olacaktır. Evet, yine iki bin on dört Y G S, bakın hep aynı tarzda sorular, sürekli aynı senede birkaç tane fonksiyonla karşılaşıyor muyuz? Evet. Şimdi de aynı şekilde T Y T, A Y T. Zaten biliyorsunuz ki fonksiyon her şeyin temelinde, türev, integral gibi konuların da temelinde fonksiyon var. O halde hemen şimdi bu soruya da bir bakalım. Yine durdurdunuz, yine siz çözüyorsunuz. Tam sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu arasında şöyle bir eşitlik vermiş. Bakın f dördün de beş olduğunu vermiş ve sizden on birin görüntüsü isteniyor. F on biri bulun diyor. Ne yapalım? Gelin bakalım şöyle bir şey yapalım. Hem F dördü kullanacağım ve F on biri elde edeceğim. N yerine ne koyarsam bunları elde edebilirim diye şöyle bir düşünüyorum. Hatta ben bu sefer sondan gideceğim. Yani n yerine F on bir elde edebilmek için şurada n yerine sekiz koysam. Bakın ne oluyor? F on bir F sekiz artı altı oluyor. Doğru değil mi? Burada F sekizi bulmam lazım. Onun için şu eşitlikte n yerine altı koysam sanki evet F sekiz F altı artı dört ama F altıyı bilmiyorum. Bakın hep bilinmeyen çıkıyor. F altı elde edeceğim. F dördü de kullanacağıma göre n yerine dört koysam evet yukarıda F altı yapıyor. Burası da F dört. Bakın F böylelikle aslında ben buldum. F dördü çünkü zaten bana vermiş beş olarak. Böylelikle F altıyı buldum. beş, dört daha dokuz. Yerine koydum. dokuz, dört, on üç. F sekizi buldum. on üç, altı daha on dokuz. Bakın ne kadar çorap söküğü gibi değil mi? Çok güzel sökülüyor yani.
Evet, aynı tarz periyodik demiştim ya. Yine iki bin on iki Y G S'de aslında aynı mantıkla sorulmuş. Fx, fx artı yirmiye eşitmiş. Yani her yirmi ilave ettiğimde hep aynı fonksiyon değişmiyor. İşte diyelim ki f beş. Sürekli beş ilave edin. Bunlar eşit. Yani pardon yirmi ilave edin. yirmi beş. E, yirmi ilave et. kırk beş. Yani beş artı iki çarpı yirmi gibi. Bu şekilde devam eder. Bu ne kadar? Sonsuza kadar böyle eşitlik yazabilir miyim? Evet. O zaman gelin bu soruyu yine durdurdunuz. Yine aynı mantıkla siz çözüyorsunuz. Yani yüz on yediyi içinde kaç kere yirmi ilave edilmiş diye yüz on yediyi ben yirmiye bölüyorum. beş defa kalan on yedi. Bu şu demektir. on yedi artı beş çarpı yirmi. beş kere bakın yirmi on yediye gerçekten f on yedi şu değil midir? yirmi ilave et. Bakın ona yirmi ilave ettiğimde hep eşit olacak. yirmi ilave et. Böyle eşit olduğunu kaç defa yirmi ilave ediyorum? beş defa değil mi? Eşittir. F devam et doksan yedi. Bir yirmi daha ilave ettiğimde yüz on yedi. O halde f yüz on yedi gerçekten f on yediye eşit miymiş? Evet. Şimdi ben ne istiyorum? Ama benim on yedinin görüntüsü maalesef bu aralıkta on yedi yok. Bu aralıktaki x'ler için tanımlı. O zaman ne yapmam lazım? on yediyi bu aralıkta olması için buna yirmi ilave ettiğim hali bu. Çünkü her x reel sayısı için şu eşitlik sağlanıyor. O zaman yirmi ilave edilmiş hali on yedi ise yirmi çıkarırsanız f eksi üç, evet. F eksi üç de f on yedi eşit. Yani hepsi birbirine eşit. O halde ben f yüz on yediyi bulmak için aslında f eksi üçü bulmam yeterli. Nasıl tanımlanmış burada bu aralıktaysa x mutlak değeri. O halde eksi üçün mutlak değeri istenen cevaptır. Ankara olacaktır. Evet, son iki bin on sekiz A Y T sorusunu çözelim ve videomuzu bitirelim isterseniz. Şimdi ne yapıyorsunuz? Size demiş ki A ve B reel sayı ama sıfırdan farklı olmak şartıyla şöyle fonksiyon tanımlanmış. Yani f a x artı b x'tir. F a b bölü a ise f sıfırın yani sıfırın görüntüsü nedir? Yine durdurduğunuz videoyu ve yine siz çözüyorsunuz. Evet, ne yapacağım? Ben bunu bulabilmek için şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Diyorum ki f a b bölü a'ydı. Tamam. Ben f sıfırı bulmaya çalışıyorum. F sıfırı bulmak için önce şöyle bir şey yapsam. F x'i bulabilir miyim? Yani burada, şurada şunu göstereyim ya da bu buna eşit demiş. X yerine ne koyarsam x yalnız kalır. Bir kere şu a'dan yok etmem lazım. Bölüm olacaktır. X yerine bir de b'yi yok edeceğim. O halde nasıl bu işlemi yapabilirim?
X eksi b koysam o zaman bakın önce a'lar gitti, sonra b gitti. Doğru değil mi? O halde buraya ne koyuyorsanız aynısıdır. Yani x yerine bunu yazdığımda a gitti, b gitti, fx bakın. Fx'i elde ettim. O halde fx nereye eşit? X eksi b bölü a'ya eşit. Ve bana dikkat ediyorsanız f a verilmiş. O halde x gördüğüm yere a yazıyorum. F A eşittir a eksi b bölü a oldu. E, F A'nın değeri de b bölü a'ymış. O zaman buranın yerine b bölü a yazarım. Yani buna eşit. Paydalar aynı, o halde pay kısımları da eşit olmalı. A eksi b, b ise a iki b'dir. Bunu elde ettik. Bu dursun cepte. Ben f sıfır istiyordum. F sıfır istiyorsam x gördüğüm yere artık sıfır yazıyorum. Şuradan devam ediyorum. F sıfır eşittir eksi b bölü a. E biz a yerine iki b yazabileceğimizi biliyoruz. Eksi b bölü iki b, yani cevap eksi bir bölü ikidir. Evet, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma.